Eğer elinize sahte bir banknot geçerse bunu derhal emniyet birimlerine veya kimden aldığınıza dair mümkün olduğunca çok sayıda bilgiyle birlikte Cumhuriyet Başsavcılıklarına bildirmelisiniz. Suçu bildirmemek de bir suç sayılabileceği için bunu yapmanız başka insanların da mağdur duruma düşmemesi açısından önemlidir. Eğer yanılıyorsanız ve para sahte değilse bile böyle bir bildirim yaptığınız için bir cezayla karşılaşmazsınız. Bu yüzden tereddüt etmenize gerek yoktur. 155 polis imdat veya 156 jandarma ihbar yoluyla da durumu bildirebilirsiniz. Unutmayın ki böyle bir bildirimde bulunarak bir sahtecilik şebekesi gibi ciddi bir olayın ortaya çıkmasını sağlayabilirsiniz. Elinizdeki sahte parayı kesinlikle aldığınız kişiye iade etmeyin ve banknotu yırtmamaya, üzerine yazı yazmamaya dikkat edin.